Merhaba Melda. Ee, biz şimdi bir kampanya başlatıyoruz.
Merhabalar.
Bu kampanya pandemiyi bir de bana sor, kadınlara sor tarzında. Ee, pandemi üzerinden konuşacağız ve sen neler yaşadın pandemide? Bununla ilgili tartışma yürüteceğiz.
Tamam.
Ee, on bir Mart'ta ilk vaka görüldüğünde neler hissettin?
Yani pandeminin ilk e, çıktığı, ilk haberleri çıktığı ve virüslerin bayağı arttığı dönemde yani biz açıkçası yani ben hani çok şaşırdım yani çünkü ilk defa böyle bir yani daha önce de virüs falan oluyordu işte, e, adı farklıydı tabii ki. Ama böyle bir virüs ilk defa bu kadar böyle ölümcül ve milyonları etkileyen bir virüs ilk defa karşımıza çıkıyor. E, ben de şaşırdım doğrusu ama hani akıllarda şöyle bir soru oldu. Çünkü daha önce de böyle bir şey denenmişti. E, benim aklımda şöyle bir soru oluştu daha doğrusu. Hani bu doğallığında gelişen bir virüs müydü? Yoksa e, hani bir güç tarafından ya da hani işte devletler tarafından kendi elleriyle e, üretilen, e, laboratuvar ortamlarında üretilen bir virüs müydü acaba? E, ya onun dışında ilk vaka, vakanın duyu, duyurulduğu on iki Mart'tı değil mi?
on bir Mart.
on bir Mart. Bence on bir Mart değildi. Daha erkendi. Çünkü diğer dünya ülkelerinde e, daha önce süre, yani daha önceki süreçte zaten virüs vardı, vakalar vardı ve artıştaydı.
Hı hı.
Türkiye'ye bu kadar geç gelmesi bana mantıklı gelmiyor. Zaten on bir Mart'tan önce bence e, yani virüs gelmişti.
Hı hı.
Sadece biz bilmiyorduk, sadece bize yansıtılmıyordu diye düşünüyorum. Bu şekilde.
Peki, e, devletin aldığı önlemler sence senin için mantıklı mıydı? Hani eksik bir şey var mıydı içinde veya, e, sen olsan ne yapardın?
Ya bence devletin aldığı önlemler e, kesinlikle yeterli değil. Çünkü e, şöyle bir mantık, e, devlet neden, yani bir insan mesela bir şeye karşı neden önlem alır? Onu gerçekten önemsediği ve düşündüğü için, o şeyin kötü şeyin olmaması için. Devlete göre baktığımızda da halkı, kitleleri gerçekten düşünmediği için e, yeterli önlem almadı. Sadece göstermelik önlem aldı. Nedir? E, maskeleri bile parayla sattılar. Yani maskelerin aslında mesela evlere e, işte kaçar tanedir, beşer tane, onar tane ücretsiz dağıtılması gerekiyor ya. Maske nedir ki? Ama ne? Bunun üzerinden, bunun üzerinden bile, e, ya bunu bile metalaştırdılar ve bunun üzerinden para kazandılar.
Hani sokağa çıkma yasaları.
Çünkü ha, çünkü e, insanların e, sağlıkları onlar için önemli değildi. Çünkü kendileri zaten refah içinde, zenginlik içinde. Hani yoksul kesim ya da gençler özellikle ya da kadınlar onların umurlarında değil yani. Evde koronadan mı ölmüşler, açlıktan, açlıktan mı ölmüşler, ölmüşler mi kalmışlar mı devletin umurunda değil. Ve e, Kısıtlamalar getirildi mesela. İlk e, başta bu yaş sınırlamaları geldi galiba, çok hatırlamıyorum ama e, mesela hafta sonu yasakları geldi.
Hı hı.
E, çok saçma yani, şimdi hafta içi yayılıyor da hafta içi yayılmıyor virüs ama hafta sonu mu yayılıyor da bir tek yasak getiriliyor? Yani eğer bir yasak getirilecekse ilk kısıtlama yani şöyle olurdu. İlk on dört gün yayılmasından itibaren ilk on dört gün her yere yasak gelirdi. Yani nedir? Kimse sokağa çıkmasın, evet, ama bunu de, bunu e, deme haklarından önce bunun için yeterli bir maddi koşul ve e, alt zemini oluşturmaları lazım.
Hı hı.
Şimdi diyelim ki bana evde kal diyorlar. E, ben nasıl yemek yiyeceğim, nasıl besleneceğim? Sonuçta benim de mesela e, üniversite öğrencisi mesela ben de ailem ailemin yanında kalmıyorum şu anda. E, buranın elektriğini, suyunu, kirasını nasıl ödeyeceğim? Şimdi devlet bunu düşünmediği için biz evde kal demesini kolay buluyor. Hafta sonu yasak koyup, e, sokağa çıkma yasağını koyup hafta içi koymaması da çünkü hafta içi e, iş günüdür ve işçinin fabrikalarda çalışma zorunluluğudur.
Evet.
Yani bunu öne sürüyor.
Emeği sömürmek.
Pan- tabii emeğini sömürmesi ve pandemi sürecinde bir tek fabrikalarda çalışan işçiler kaldı ve sağlık emekçileri.
Evet.
Onlar, onları da düşünmüyorlar zaten. Birçok doktor, birçok hemşire bu yüzden öldü. Yani bu yüzden genel anlamıyla baştan yapılan tüm e, şeyler, e, yasaklamalar, kısıtlamalar, yani önlemler diyelim, hiçbiri yeterli değil. Yani bize yönelik değildi, halka yönelik değildi.
Mesela ne yapılabilirdi bununla ilgili?
Bununla ilgili e, bence karşımızda çok güzel bir örnek var. Küba örneği. Tüm dünya koronayla çalkalanırken e, Küba yani gerçekten bir güneş gibi parladı karşımızda. Çünkü e, Küba kapitalist bir devlet e, e, şeyle yönetilmiyor yani. Sosyalist bir devletle yönetiliyor ve e, gerçekten halkı düşündükleri için direkt önlemler getirdiler. Ve e, Kübalı öğrenciler, üniversite öğrencileri tüm evlere tek tek girip e, virüsü tes- yani virüs var mı yok mu, yakın bir zamanda işte yurt dışından gelen insanlar var mı, hepsini tek tek tespit ettiler. Onun dışında tüm zaten orada sağlık, e, ulaşım ve benzeri her şeyin zaten ücretsiz olduğu için insanlar e, hastanelerde e, sıra beklemediler.
Hı hı.
Kapılarda ölmediler ya da hani can çekişmediler.
Hı hı.
Çünkü orada zaten sağlık en üst seviyede yani. Öyle bir önlem alınması için e, sistemin değişmesi gerekiyor. Yani hani bu, bu sistem içerisinde nasıl bir önlem alınmalı? Alınamaz. Çünkü e, yönetenler farklı. Yani yönetenler kapitalist, yönetenler bizi yönetenler burjuvazi. Böyle bir sistem içerisinde zaten iyi bir önlem alınamaz.
Hı hı.
O, dediğim gibi yani Küba'daki gibi bir sistemle ancak Küba'daki gibi bir önlem alınırsa mesela şu an vaka sayısı orada yüzde sıfıra çok yakın yani. Tam hani yanlış söylemeyeyim tabii ama ölüm oranı çok az, vaka sayısı çok az. Yani dünya geneline baktığımızda zaten aslında çözüm kendini vuruyor yani, öne çıkarıyor yani, gün yüzüne çıkarıyor.
Aynen öyle. Hı hı. Peki e, senin pandemi sürecin, evde kalma, karantina sürecin nasıl geçti?
Ya benim karantina sürecim birazcık e, ilk başlarda sıkıntılıydı çünkü e, memleketimde değildim, yani ailemin yanında değildim. E, işte tek başıma olmanın verdiği bir zorluk vardı çünkü maddi açıdan, özellikle ekonomik açıdan. E hani diyelim ki normal bir şartlarda olsa hafta sonu çalışırsın, part time vesaire, öğrencilere yönelik zaten genelde yaptığımız şeyler var. Yani normal bir süreç olsaydı gider bir yerde çalışırdık veya zaten ailemiz de çalıştığı için destek olurdu. Ama şu an ne ne kimse çıkabiliyor, ne annem babam çıkabiliyor dışarı iş çalışmak için, ne zaten devlet tarafından bir destek yok. Hem öğrenciler için hem kadınlar için hem işçiler için. E, o konuda ekonomik olarak çok zorlandım bu pandemi sürecinde. E, bir de ilk başta biz de ne olduğunu bilmediğimiz için yani e, şey yapmadık hani, şey yapmadım daha doğrusu, öyle çok ilk başlarda çıkmadım.
Hı hı.
Daha sonra önlemler alarak çıkmaya başladım. Çünkü yani çıkmak zorundasın belli bir yerden sonra. Ne bileyim alışveriş içindir, başka bir şey içindir. Çıkmak zorunda kalıyoruz yani mecburuz. Bu şekilde.
Peki e, kadınlar için hani evdeki kadınlar, emekçi kadınlarla ilgili pandemi sürecini nasıl geçirdiğinle ilgili bir bilgin var mı?
Ya bence tahmin yürütüyorum yani hani hem, hem biz de bir kadınız sonuçta ama bir ev kadını kadar e, sorun yaşamıyoruz ya da belki sorunlarımız aynı değildir. Ee, ya mesela bir emekçi ev kadınının zaten aslında pandemiden önce de yani kapitalist sistemin getirdiği bir şey olarak söylüyorum. Zaten onun için çok bir değişiklik olmadı şu açıdan. Ee, bu kötü bir şey yani. Zaten kadınlar sürekli mutfağa, eve, işte çamaşır, bulaşığa hapsedilmiş durumdaydı. E, evde kal deniyor, sokağa çıkma deniyor. E, kadın zaten mutfağa hapsedilmiş durumda. Yani sadece mutfak değil, eve hapsedilmek isteniyor. Kapitalist sistem boyunca bu böyle.
Hı hı.
E, e, bunun da sebebi aslında kadınların e, bilinç, bilinçlenme, bilinçlenmesini istememeleridir. Çünkü bir kadın bilinçlenirse çocuğunu da o şekilde eğitir. Niye? Çünkü mesela bir yani genelde erkekler işte ya da babalar hani çalışmaya gider, kadınlar evde genelde ev işi yapar. E çocukla daha çok vakit geçiren annedir.
Aynen öyle.
Anne dışarı çıkarsa, bir şeylerin farkına varırsa e, bir bilinç uyanır. Bunu istemedikleri için eve hapsediyorlar kadınları. E, pandemi süreci ama bunu daha kötüleştirdi. Kadın şunun farkına vardı yani ben zaten bu süreçte yani pandemi sürecinden önce de e, kendi istediğim gibi hareket edemiyordum. Kendi düşüncelerimi söyleyemiyordum. Hep evdeydim yani. Bunun bilincine vardı zaten bence. O anlamda onlar açısından da e, pandemi yani zor, herkes açısından zor bir koşuldu zaten. Bu şekilde.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederim.